Merhaba dostlarım. Yine bir üzücü bir videoyla karşınızdayız. Geçen gün bir video çekmiştik. Bir balığımız hastaydı, beraber tedavi edecektik. Tedavi arkadaşlar başarısız sonuçlandı. Çabuk bir ölüm öldü, hızlı bir ölüm oldu. Balığımız gitti. Hemen arkasından başka küçük bir balığım daha gitti arkadaşlar, dişilerden. Onun da videosunu şöyle şu şekilde göstereyim size. Yani ne olduğunu anlamıyorum artık. Nazar mı değdi? Yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum arkadaşlar. Her şey yolunda. Bir yıldır falan hiçbir şekilde bir balık ölümü gerçekleşmemişti akvaryumda. Her şey düzenli. Bu kepçe niye burada diye sorarsanız arkadaşlar, kepçeyi dahi almak istemiyorum. Hani üzgünüm şu an. Gerçekten balık kaybı yıpratıyor. Hobiden soğutuyor insanı. O kadar emek veriyorsunuz, karşılığını alamıyorsunuz. Yani karşılığını şu şekilde alamıyorsunuz. Yani yine ölümler gerçekleşiyor. Artık buna ne diyelim, nazar mı, Allah'ın takdiri mi? Üzülüyor insan bir şekilde. Balığım daha dün sapasağlamken bugün bir anda ölümü gerçekten sıkıntı. Hani bir şey yoktu. Dün yem yiyordu, geliyordu. Yani bazen böyle sosyal medyada görüyorum ben. Dün yem verirken bugün pat diye balık ölüyorsa yanlış bir şey yapmışındır diye tahmin ediyordum, bana böyle gelen sorularda olsun. Yani sebebini bilmiyorum arkadaşlar. Bir şey var mı yok mu, değişik bir farklılık bir şey yapmadım. Her şey rutininde devam etti. Yani büyük ihtimal tahminim erkek akvaryumun ısısı biraz düştü arkadaşlar. Hava sıcaklıkları hani normale döndü. Fazla sıcak değil şu anda. Bu sıcaklık 27'ye 28'e falan düşmüş durumda. Normalde 32-33'tü. Ya bu düşüşte tabii balıklarda biraz hareketlilik sağladı. Su değişimini de yaptıktan sonra balıklarda çiftleşme içgüdüsü arttı. Zaten bir iki tane balık tüpçük açınca erkekler çıldırıyor. Akvaryumda kovalama, hareketlilik problemleri var. Problem demeyelim de arkadaşlar. Hareketlilik var. O yüzden dişileri acaba vurdu mu diyorum. Yani bilmiyorum, hiçbir fikrim yok. Yine buna nazaran bir su değişimi yapacağız. Balığı şey olmasın diye videodan sonra bir %30'luk bir su değişimi yapacağım. Zaten 3 gün önce falan değiştirmiştim suyu ama hastalanan balığın yani veya ölen balığın vücudundaki şeyler, pislikler biraz şey yapsın diye, akvaryumda yayılmasın diye ve hastalık varsa diğer balıklara bulaşmasın diye bir şey yapacağız. Su değişimi yapacağız. İnşallah bunun devamı gelmez. Balık da bakın ağzını da açık bir şekilde şey yapmış.
Göstereyim. Yani son nefesini vermiş. Zaten videonun başında da gösterdiğim gibi. Bilmiyorum, Allah artık inşallah düzelir. Bir sıkıntı olmaz. Bir su değişimi daha yapacağız. İnşallah düzelir balıklarımız. Bir sıkıntı olmadan devam eder. Videoyu fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Çok fazla moralim de yok. Allah'a emanet olun. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın yeni bir videoda.